Arkadaşlar baba oğul şakasına hazır mıyız? Mustafa Topaloğlu babamız, Çağlayan e, melek yavrumuz. E, kendilerine tatlı bir şakamız var biliyorsunuz.
Fikriyat, zik- zikriyat, harfiyat, maneviyat, birçok yat var.
Abimiz Bahadır'la e, sen abisin. Siz Çağlayan'la anlaşmışsınız <laughs> bizim gibi. E, bir mekan açıyorsunuz ve parayı da abiniz veriyor. E, Mustafa Bey'le tanıştırmaya getiriyoruz.
Açtığımız zaman İstanbul'un en büyük üç kulübünden bir tanesi olacak.
Bir adet dayak yiyen kurbanımız var. E, kulaklıktan haber aldığınız anda benden e, içeride abimiz gidiyor, bir arbede yaşanıyor ve sen de diyorsun ki e, Çağlayan'a e, artık bizlesin, ölmek var dönmek yok.
Sen de bana bir söz ver. Bu işe girdiniz beraber. Ne olursa olsun bizde hiç bırakmak yok.
Yakışıklı komandolarımız da yerlerinde. Sizler de finalde e, biraz önce dayak yiyen arkadaşımızı e, kurtarmaya geliyorsunuz. Yani olaylar bitmiyor. Habire bir e, action halindeyiz. Hepinize kolay gelsin. Odama geçiyorum. Hadi bay bay. Ekip yerleşti. Şakamız başlıyor. Çok aramızda.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Bilmiyoruz ne çıkacak.
Hadi gidelim, geldik.
Arkadaşlar Mustafa Topaloğlu merdivenlerde gözüktü. Herkes hazır olsun. Caner hemen yerinden kalkıp Mustafa Bey'i büyük, büyük bir hürmetle karşıla.
Öyle gitmişler gelmiş geldiniz.
Nasıl ederim?
Sağ olun, iyisiniz. Gel abi şöyle otur. Gel kardeşim otur.
Saray gibi bir yer burası ya.
Saray, yavru saray. <laughs> Daha saray değil.
Nereden buldunuz burayı ya?
Vallahi burayı
Biz Almanya'dan geldiğimizden beri buradayız de.
Almanya'dan geldiğimizden beri buradayız işte.
Merhaba Mustafa amca. Nasılsın?
Merhaba.
Öpeyim.
Kız kardeşim Esra.
Ya arkadaşlar Mustafa'nın gözlüğü için bir şaka yapsanıza. Yakıyor abi deyin ya, bir şey deyin gözlüğe.
Göz diyecektim şimdi gözlüğü alalım.
He ya.
<laughs> Ama çok güzel.
Bazen sakız çiğniyorum. Bazen sakız çiğniyorum. Ağzımda kalıyor. Yoruyor ağzım ama farkında değilim.
Değil mi? Değil mi? Gözlük de farkında olmuyor insan.
E şimdi, şimdi bak bu, bu.
Hayır yakış, çok yakışıyor da diyecektim gözlerini görelim abi <laughs> diyecektim artık yani.
Çağlayan'a hal hatır sor. Bir bakalım nasılmış, iyi miymiş?
Çağlayan, Çağlayan, Çağlayan. Daha şimdi nasip oldu.
Sağ olsun yani böyle daha yeni tanıştık ama böyle çok kaynaştık böyle.
Ya.
İşte buyurun. Topuk sesinin arkasından Tatyana'mız.
Gel. Arkadaşım Tatyana.
Öyle mi?
Mustafa Bey.
Tatyana.
Hı hı. Gel hayatım gel otur bir tane. Ne yapıyorsun aşkım?
Vay be.
Sen neredeydin? Deminden beri yoksun yukarılarda.
Evet artık e, muhabbete başla Caner.
Nasıl abi keyifler? İyisiniz.
İyi iyi.
Allah iyilik versin.
Ya zaman buldukça ça- oğlumla fazla bir araya gelemiyorum.
Hı.
Öyle, öyle oluyor ki nerede yakalarsam orada bir şeyler anlatıyorum.
Değil mi?
Hayatın kesitlerinden. Yani
Evet kesit derken abi.
Kesit derken?
tasarı geometri dersinde e, makine parçalarının ara kesitleri vardı. Çizim yapardık. O çizimlerde o kolay gözüken şeylerin ara kesitini almak zor olurdu.
Değil mi?
O zor gözüken parçaların ara kesitini almak çok kolay olurdu.
Daha kolay olur.
Biz tasarımcı ya, günübirlik yaşayan bir anlayış hakim bu.
Evet.
Yani
Hı hı hı.
Çok anlamaya çalışmayın Mustafa Bey'in söylediklerini.
insanımız
Uğraşmayın yani.
insanımızın yapısında. Yarın, yarının hesabı, yarın ne olursa olsun çok.
Hak ver.
Olsun çok.
Caner.
Aynen öyle.
Ama ya dünya, dünyadaki iyi akıllar e, yarına değil beş yüz yıl sonrasının hesaplarını yapmış.
Değil mi?
beş yüz yıl sonra böyle olmalı.
Ya. Ya.
O ses ne öyle çocuklar? Bir şey mi açık kaldı? Bir ses geliyor bir yerden.
Efendim kızım,
Telefonuymuş Mustafa Topaloğlu'nun, melodiymiş meğer bu. Caner Çağlayan'la ilgili konuş biraz.
Baba nasılsa baba da efendi, oğlu da efendi.
kolay kolay gördüğümüz şeylere bir bakardık ki öyle bir zor.
Öyle oluyor şimdi.
Aynı şimdi okulda gördüğüm derse bak. Kolay gördüğüm şeyler o kadar zor ki, o kadar zor gördüğüm şey o kadar kolaymış ki.
Değil mi?
Gerçekten çok değişik bir dünya.
İşte o, o zor derken ona hazırlanıyorsun belki. Daha kolay geliyor. Kolay derken de bir bakıyorsun o kadar eksik olduğunu fark ediyorsun. Belki de ondan yani. Yani anlatabildim mi bilmiyorum.
Fikriyat, zik- zikriyat, harfiyat, maneviyat, birçok yat var.
Yatlara takmış Mustafa. Yaz geliyor ya.
Ama biz, <laughs> ama, ama biz yatı bulduğumuzda denize açılırız abi.
Ya olay bitmiştir yani.
Bir hocamız vardı. Bir tane şey, e, sesi güzelmiş, dedi, gidelim stüdyoya deneyelim dedi.
Değil mi?
Tamam, dinlemede, duymada iyiyim ama şimdi harmoni bir yazılım.
Hı hı.
Yazılımda da iyi olanlar var.
Buraları anlayamadım ben arkadaşlar.
Yine kendime o ya ben burada bilgiçim. En iyi kararı veririm, en iyi şeyi yaparım. Olgusunu asla hiç taşımadım. Yolda gelirken de konuşup konuşuyorum.
Hı hı.
Yüz defa da okusan sana diyeceğiz ki arıyoruz bir daha. Yani
Değil mi? Vallahi ya. Evet.
Şimdi şu konuyu kim açacak arkadaşlar? Yavaş yavaş e, Allah'ın emri peygamberin kavli konuşmasına bir girelim artık.
Bahadır sen biraz özetle konuyu Mustafa abiye de.
Yani Mustafa amcaya ben anlatayım. Mustafa amca, bu Kuruçeşme, eski Kuruçeşme biraz daha geride çok güzel bir mekan bulduk. Sahil tarafına doğru. Restoran olarak da bir kısmı olacak, bir kısmı da bar olacak. İlk önce işte iç dekorasyon, mimar arkadaşlar şimdi keşif yapıyorlar. Müsait olduğunuzda hatta Çağlayan'la beraber de bir gidelim görelim mekanı isterim yarın bir gün.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.